Hayatının damla damla akışını izle.
Bot lane attı. Pekala. Top lane oynamayı tercih ederim bot lane'e. Pardon. Bot lane oynamayı tercih ederim. Top lane çok sıkıntı çünkü. Sıkıcı bir koridor. <laughs> Kanserojen madde iki tane. Harbiden öyle. Uuu, support Aloy. Let's go.
Which vessel shall I empty next?
Aha. Okay, let's go.
Wonderful.
Vay iğrenç herifler. Bu koridor <laughs> nerede şey yaptı? Kaldı baksanıza. Oy. Oy, Aloy. Böyle güçleniriz falan filan.
First blood. You have slain an enemy.
Spellleri yok.
There is a monster in
Ölmesem daha iyiydi ama tabii. Rel bayağı bir yaşadım.
An ally has been slain.
Kneel before Vlad.
Teşekkürler Chardomir Prime'ın için. Hoş geldin.
Has been slain.
Bonk. Let's go.
You have slain an enemy.
Lol, level up'a bak.
Commands me.
Lol. Buna vur, buna vur. Heh. Lol. Allah Kaysa. Bırak adamı, bırak.
Vessel shall I empty next?
You have been
Aa, <laughs> o kadar vuracağını tahmin etmedim ya.
I am Lord, Master.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. You have been slain.
Hadi oğlum LeBlanc, sen de o. Helal be. Okey, hiç fena değil.
An enemy has been slain.
Not bad, not bad, not bad. Not bad. <laughs> Çok ilginç bir bot lane. Kazanırsak atarım YouTube'a.
For the spirit. Sen de LeBlanc.
An ally has been slain.
Ah oğlum LeBlanc.
Been slain. Ally has been slain.
Kör olaydım da görmeydim o Q'ları be LeBlanc.
Double kill. An ally has been slain.
Enfo. dört kiloluk Kai'Sa. Anla ki. Hadi lan. Sante geldi.
An enemy has been slain.
Lan asist alamadım tüh. Anla ki. Sanki buraya Elise falan da gelecekmiş gibi hissediyorum ya. Buraya pushlamama yardım eder misin bir tanem?
Wonderful.
Aldı ruhunu yine. Peki şampiyon mu sayılıyor? Ruhunu çektiği zaman yoksa? Ben şimdi Q atıyorum ya. Şeyin ee, Rel'in ruhuna Q atıyorum ya.
Down. Ally has been slain.
Neyse asist aldık. Karamür aldık da. Ne yapıyoruz ki biz ya?
An enemy has been slain.
Yani bunun otuz kilometre öteden belli bunun kötü olacağı. <laughs> Kai'Sa'ya kill veriyoruz sadece. Başka yaptığımız bir şey yok. İyi de oynuyor ya Kai'Sa. Şerefsiz kliklere bak. Buzdan mı alacak alayı? Aynen. Öleceğiz şimdi ya. Oğlum Kai'Sa'nın hareketlere bak. İnanılmaz bir adam.
An ally has been slain.
Anam kaçtı ya.
Enemy double kill. Shut down.
Oğlum hareket edemiyorum. Saçmalığa bak ya. Kendi şeyin ruhundan body block yedim. Alayının ruhundan body block yedim. Öyle bari. Kai'Sa gelecek.
An enemy has been slain.
Aloy support, let's go. Topa bakacak olursak.
Your team has destroyed a turret. Ally has been slain.
Ne kadar kötü oynadın Lee Sin ya.
You have slain an enemy.
Ya kaçamayacaksın ki.
Your turret has been destroyed.
Kaçacak mı? Gerçekten mi ya? Flash atıp kırmızı Q atsam Aloy'u şeye, rele. Rel karakterin kalkan alıyor mu bilmiyorum ki.
Ally has been slain.
Vallahi çok güçlüyüz ha. Samimi söylüyorum, çok güçlüyüz ha. Ultisi var mı olayın? Var. Öleceğiz burada. Elise geliyor. Burası biraz tehlikeli gibi.
Ally has been slain.
Aa, Riven, Riven yok etti bizi. Baron Nashor falan yoksa sıkıntı yok, tamam.
An ally has been slain.
Bu kadar önde kalmamamız lazım. O kadar güçlü değiliz. Uzarsa oyun bayağı iyi karakterim. Aloy da güzel takım savaşlarında. Baksana Kai'Sa karakterine bak ya. Saçma sapan bir şeysin ya sen. Oy burayı var ya. Oy tertemiz oynadık burayı.
Enemy rampage. Enemy double kill. Enemy triple kill. Shut down.
<laughs> Çok güçlü, çok güçlü.
Ace.
İnanılmaz güçlüyüm, ürünlere bak. Rabadon alırsam var ya. He, I don't know about this guys.
An enemy has been slain.
I don't know about this guys.
Ally has been slain.
An ally has been slain.
Evet siktir git artık ya. Bu neymiş ya böyle? Ne damage yiyorsun?
Lord and Master.
Ya Rabadon alsam da bu adam beni keser ki. Ghost'um yok, flash'ım yok. Nasıl kazanacağız bu fight'ı?
An ally has been slain.
Abi bu kadar mı kötü oynanır ya?
In darkness,
LeBlanc fena kötü oynuyor. Fena kötü oynuyor. Ya Kai'Sa'ları doğdu.
An enemy has been slain.
Helal lan Sante. Vur lan kafalarına.
You have slain an enemy. Kill.
Go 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 go. No no no. İçeriye girme, içeriye girme, ölme. Please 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 please. Come come come. Abi ne kadar güçlü karakterim. Yenilmezin var ya. Of harika bir şeysin yenilmez ya. Peyzaj olsa kaybedeceğiz yani buraları. Yenilmez olmasa asla öldüremeyiz o şeyi. Riven'ı. Müthiş bir karakterim var ya. Anasını. Aa çok iyi karakterim.
so much blood waiting.
Unstoppable.
Gayet güzel.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret.
Biri Riven'ı tutsun, ben buradan şey yapayım.
Which vessel shall I empty next?
Devam edelim buradan. No no çok gittin. Riven geliyor. Riven geliyor, Riven geliyor, Riven geliyor. Çok gittin kanka.
Your team has destroyed a turret. Ally has been slain.
Kırmızı Q atamadım, lanet olsun. Malmo almış bu adam da. Ha, yapacak bir şey yok ya. Adam hem Riven oynuyor hem Malmortius tıklarsa biraz işimiz zor. Bu adam bu hareketi nasıl yapıyor? İllegal bu ya. Böyle bir saçmalık olamaz. Birisinin adam...
An enemy has been slain.
Pardon küfür için. Nasıl yapabilir ya bu hareketi Vladimir'e? Şaka mı bu?
Has been slain.
Wilson. <laughs> LeBlanc.
Ally has been slain.
LeBlanc. Çirkin herif.
An ally has been slain.
I shall leave this place in ruin.
LeBlanc gerçekten iğrenç bir adamsın ya. Gerçekten sivrisineksin LeBlanc.
You have slain an enemy. Killing spree. Enemy double kill. An ally has been slain. Shut down.
LeBlanc, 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 LeBlanc. İğrenç herif.
I shall leave this place.
İğrenç herif. Oh. Double spell gitti. Alıyor, alıyor, alıyor.
Shut down.
Oy, benim R'nin klaslı, benim positioning'in klaslı.
An ally has been slain. Enemy double kill. An ally has been slain. Quadra kill. Ace.
Oh. Oh. <laughs> Benim karakterin Last Stand'inin vurduğu damage'a bak. Allah'ım. Dünyanın en iyi çarı ya şu an. İnanılmaz ya. Az önce orada yaptığımız positioning inanılmaz iyiydi bu arada. O ultiyi bırakıp arkaya doğru kite'lamamız ve bundan uzaklaşmamız baya baya iyiydi. Alabileceğimiz en iyi eşyalara sahibiz şu anda. İnanılmaz iyi durumdayız. Bu ne? Sen ne yapıyorsun?
Godlike.
Oy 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 oy, fight'ın güzelliğine bak. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ha? Nereye kaçıyorsun ha? Siktirin gidin buradan. <laughs>
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Executed. A summoner has disconnected. Victory!
Kafayı yiyeceğim maça bak. Aa! Dünyanın en iyi ikilisi falan <laughs> olabilir miyiz? Evet. <laughs> Of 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 of.